Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. Daha yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin setten görüntülerini izleyeceksiniz. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinde olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki izleyici de yaşananları şaşkınlıkla izlemektedir. Mehdi'nin baştaki haliyle şimdiki hali birbirinden büyük bir hızla ayrılmakta. Mehdi'nin daha neler yaşayacağını 25. bölümde göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. 25. bölümün setinde neler olacağını bilmek istiyorsanız Dizi TV kanalımı izlemeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.